Torbalı Belediyesi tarımı talan eden hobi bahçelerini mühürledi. Torbalı Belediye Başkanı e, Övünç Demir'in talimatı ile denetimlerini sıklaştıran Yapı Kontrol Müdürlüğü ekipleri tarım alanlarını yok eden hobi bahçelerini tespit ederek bir bir mühürlüyor. Son olarak belediye ekipleri Çapak, Demirci, Sahipler, Bozkoy, Yoğurtçular, Dağ Kızılca, Çakırbeyli, Dirmil ve Karakuyu mahallelerinde yer alan hobi bahçelerini mühürledi.
Torbalı Belediyesi tarımı talan eden hobi bahçelerini mühürledi. Torbalı Belediye Başkanı Övünç Demir'in talimatıyla denetimlerini sıklaştıran Yapı Kontrol Müdürlüğü ekipleri tarım alanlarını yok eden hobi bahçelerini tespit ederek bir bir mühürlüyor. Son olarak belediye ekipleri Çapak, Demirci, Sahipler, Bozköy, Yoğurtçular, Dağkızılca, Çakırbeyli, Dirmil ve Karakuyu mahallelerinde yer alan hobi bahçelerini mühürledi.